Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir mapping videosunda karşınızdayım. Şimdiden iyi seyirler. Bugünkü konumuz Türkiye ve Ermenistan'ı bir senaryo olarak savaştırmak. İyi seyirler arkadaşlar. Kars ve Iğdır şehrine yirmi bin tane asker çıkartır. Ve oralardan toprak almaya başlar. Ve son yirmi dört saatte Kars ve Iğdır'ı tamamen alır. Türkiye ise bunu görünce Ermenistan'a aldığın toprakları hemen bırak, yoksa ülkenin tamamını işgal ederiz diye bir tehdit yapar. Ermenistan ise der ki kim, sizden mi korkacağız der ve saldırmaya devam eder ve Erzurum'a kadar gelir. Ve Türkiye ise bunu görünce sınıra otuz bin tane asker ve iki yüz tane tank getirerek illerini geri almaya başlar. Ve Türkiye iki buçuk saat içinde harika bir orduyla neredeyse Ermenistan'dan aldığı tüm toprakları geri almış. Hatta Ermenistan'ın bazı şehirlerinde de öne geçmeye başlar. Türkiye Ermenistan'ın başkentine çok yakın olur. Başkentine uzaklığı iki yüz elli kilometre olur ve Ermenistan ise milli mücadele emri verir. Milyonluk halkından beş yüz bin kişiyi seçer ve toprak almaya başlar. Ve Türkiye der ki Türkiye çok ezik bir ülke diyerek Türkiye'yi ezikler. Türkiye ise halkına seferberlik ilan eder. Tam yetmiş e, aman seksen dört milyonluk halkının kırk dokuz milyonunu askere çağırır ve on milyonu askere girer. Türkiye harika bir toprak almaya başlar ve Ermenistan'ın başkentine yakınlaşır. Ermenistan anlaşma ister ama Türkiye anlaşmayı teklifini reddeder ve Ermenistan'ın başkenti Erivan'ı indirir yere. Ve Türkiye'nin haritası artık böyle olur. Nüfusu ise seksen dört milyondan seksen yedi buçuk milyon olur. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. beş like gelirse harika bir şekilde daha başlayıp gene bu serilere devam edeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hoşçakalın. Bay bay.